Çocuğun bu dönemde uyku rutininin hem gündüz hem gece bozulması, gece sık sık uyanan ebeveyn için oldukça yorucu oluyor biliyorum. Eğer ki siz birkaç kere gece çocuğa bakmak için kalkıyorsanız, yardımsız ve desteksiz kalıyorsanız, ertesi güne daha yorgun başlıyorsunuz, uykunuzu alamadan başlıyorsunuz. İster işe gidin, ister çocukla evde kalıyor olun. Ama tabii ki dinlenmemiş olarak uyanan bedenin birazcık daha asabi olması, biraz daha gergin olması, hatta birazcık sersemlik hissi ve organize olamaması, belki günlük aktivitelerde karışıklık yaratması, hem duygusal hem de zihinsel stres içerisinde olmanız çok normal. O gece uykusuzluğunun sonucunda sizin yaşadıklarınızı şayet bir şekilde destekle, paylaşımla halledemezseniz daha ciddi sorunlara yol açma ihtimali olduğunu lütfen unutmayın. Çünkü uyku düzeni belli bir süre boyunca dalgalanmalarla devam edecek ve bunun dışında başka durumlar, başka gelişim ataklarında da başka huy değişiklikleri ortaya çıkacak ve bunların hepsi bir arada siz tek başınıza mücadele etmeye kalktığınızda, tek başınıza üstünden gelmeye kalktığınızda epey yıpratıcı ve zorlayıcı, hatta depresif etkileri olabilecek, tükenmişlik sendromuna gidebilecek bazı süreçleri beraberinde getirebiliyor. İşte bu nedenle şayet siz bu yayını dinliyorsanız ve eşiniz bu konuda tek başına mücadele ediyorsa, tek başına bu problemin üstünden gelmeye çalışıyorsa lütfen ona destek olmayı deneyin. Ya da siz tek başınıza bu işi yönetmeye çalışıyorsanız, tek başınıza üstünden gelmeye çalışıyorsanız lütfen birilerinden, özellikle eşinizden destek talep etmekten çekinmeyin. Eşinizden destek alamıyorsanız, yaşam koşullarınız buna uygun değilse, belki tek ebeveynli bir ailesinizdir, bilmiyorum, ya da başka bir şey vardır. Tek başınıza çocuğa ebeveynlik yapıyorsunuzdur. Belki hiç sorumluluk almayan bir eşiniz vardır. Bu her şey olabilir. O zaman mümkünse bir aile üyesinden destek almayı ve yardım istemeyi seçmeniz gerekiyor. Çünkü çocuk yetiştirmek uzun ve meşakkatli bir iş. Ve bu süre içerisinde annenin ya da babanın, bakımı üstlenen kişinin iyi, güzel, kaliteli zamanlarda kendisini dinlendirebilmesi oldukça önemli ve çocuğa da bu sevgi ve şefkatle yaklaşabilmesi, duygularını kontrol ediyor olması, stresi çok fazla deneyimlemiyor olması, deneyimliyorsa dahi onu bir sağaltım yolunda olması ya da yönetebilmesi çok çok önemli.
Eğer ki bir aile üyesinden de destek alamıyorsanız, komşunuzdan da destek alamıyorsanız lütfen profesyonel yardım kaynaklarına ulaşmayı deneyin. Bunun dışında da ben biraz destek alıyorum ama bu destekler yani çok da yetmiyor. Biz karı koca çalışıyoruz, ikimiz de uykusuz kalıyoruz, nasıl olacak diye merak ediyorsanız nöbetleşe dinlenmeyi seçebilirsiniz. Bir gece biriniz çocuğa bakabilir, bir gece diğeriniz bakabilir gece uyandığı zamanlarda. Ama bunun tek ebeveyn üzerine yüklenmesi ciddi olarak yıpratıcı bir durum yaratıyor. Çocuk bakımında sorumluluğu tek kişinin alması hiçbir zaman için sağlıklı bir şey değildir ve paylaşılması gerekir. Geceleri uyanıp çocuğa baktığınız günlerde de gündüz ilk fırsatta kısa şekerlemelerle, dinlenme molalarıyla kendinizi dinlenmeye açmanız gerekiyor. Başka bir açıdan da aynı zamanda nefes egzersizlerini deneyebilirsiniz daha stressiz bir dönem geçirmek için. Meditasyon gibi rahatlatıcı tekniklerden fayda alabilirsiniz. Tüm bunlar sizin sağlığınız ve tabii ki dolaylı olarak da çocuğunuzun gelişiminde sağlıklı bir etki yaratmaya yardımcı olacak.